Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz sesim şey geliyor olabilir. Ee, bugün dört tane iğne oldum. Şu boynumdan. Hani belki bir, iki, üç, dört. Şuradan falan, bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Umarım görüyorsunuzdur. Bunun sebebi bundan yaklaşık üç yıl önce iki bin on dokuzda falan bir kaza geçirdim. Güney Kore'de öğrenciyken. O kaza sonucunda diskimin altıncı veya yedinci şeyi kesi kırılmış, böyle bir altıncı basamak mı kırılmış? Bir şey kırılmış işte, böyle ufak bir parça. Bu diskte oluyor ya, boyundaki. Orada kırılmış, o sebepten dolayı üç yıldır işte iğneler, hap falan o şekilde geçiştiriyoruz. Bugün de son bir haftadır bayağı bir ağrılıydı. Ee, bugün de bir iğne olduk, ilaç aldık falan. O yüzden sesim bir kısık. Ee, bunu anlatmamın bir sebebi var. O da şu, sizin de bilmenizi istedim. Hani Güney Kore'ye gelip yaşama isteği olan, ne bileyim öğrenci olabilir, normal çalışmak için gelecek olan, bilmeyen arkadaşlar için sigortadan, sağlıktan falan bahsetmek istiyorum. Hani bugün de böyle bir şey olduğu için bahsetmek istiyorum. Şimdi size verebileceğim bir tavsiye, öğrenci olarak da geliyorsanız, buraya geldiğinizde de başka bir şekilde de geliyor olabilirsiniz. Mutlaka sigortanızı yaptırın. Sigortasız sakın gelmeyin. Neden diyeceksiniz? Ben bundan üç yıl önce dediğim gibi bir kaza sonucu işte o olay oldu. Kaza dedim de trafik kazası falan değil, başka bir kaza. Ve ben öğrenciyken öğrenci sigortam vardı. O zaman e, boynumun M R'ı çekilmek zorundaydı. M R çekilmeden hiçbir işlem yapılamıyordu. Burada sağlık, eğer sigortanız yoksa çok pahalı arkadaşlar. beş yıldır Türkiye'de olmadığım için bilemiyorum ama M R'ın çok ucuz olduğunu biliyorum. Ben M R için altı yüz dolar para ödedim ve en düşük fiyat buydu. altı yedi tane farklı hastaneye gidip başvurdum. Araştırdım, baktım. sekiz yüz olan var, iki bin dolar olan var, pardon bin beş yüz dolar. En fazla bin beş yüz dolar, sekiz yüz dolar, yedi yüz elli dolar ve altı yüz dolardır. altı yüz dolarlığı yaptırmak zorunda kaldım. Ee, o zaman cebimden ödedim. Sonradan e, okulumun sigortası bunun karşıladığını öğrendim ve paramı geri aldım. Eğer o zaman benim bir sigortam olmamış olsaydı o zaman o parayı geri alamayacaktım.
Tabii bu çok bir fayda sağlamadı bana. Şu sebepten dolayı. Şimdi ben evlendikten sonra sigorta yaptırdım. Fakat e, bu sigorta, yani hangi sigortacıya gidersem gideyim, bu olay o sigortayı yaptırmadan önce gerçekleştirdiği için e, bunu kapsamıyordu. Yani benim disk problemimi kapsamıyor. Yani üç dört farklı sigortaya gittiğimde bunu kapsamayacaklarını söylediler. Yani bu ödeme olmayacak. O sebepten dolayı da ne zaman ağrı olsa, yani ne zaman iğne olsam veya işte hap almak, ilaç yazdırmak gerekse veya fizik tedavi, fizik tedavi, fizik terapi falan. Her neyse, bunların hepsini ben kendim cebimden ödemek zorundayım. Çünkü bu olay sigortadan önce oldu. Keşke sigortayı yaptırdıktan sonra olsaydı. <laughs> Bugün mesela cebimden bir üç yüz dolar para çıktı. Sadece dört tane iğne, fizik tedavi, fizik terapi pardon ve e, ilaçlar toplamında üç yüz dolar para ödemiş oldum. Bu, bu şekilde devam edecek yani. Sürekli benden çıkacak bu. Çünkü sigorta bunu karşılamıyor. O yüzden buraya öğrenci olarak da geliyorsanız e, normal başka yollardan, iş için de olabilir veya turist olarak da olabilir. Mutlaka sigortanızı yaptırın. Burada e, sigortanız yoksa sağlık çok pahalı. Bunun bilgisini vereyim. Şimdi öğrenciyken bunu Türkiye'de e, muhtemelen okula gelmeden yaptırabilirsiniz. Türkiye'den yaptırabilirsiniz veya okulunuzda iletişim kurup yaptırabilirsiniz. Eğer buraya herhangi bir şekilde vize olarak gelirsiniz veya buraya geldikten sonra mülteci vizesi olur, ne bileyim başka bir vize türü olur, bilmiyorum artık ne olabilir. Onları yap, aldıktan sonra Kore'ye gelir gelmez ilk işiniz, ilk birinci ayınız, ikinci haftanız artık neyse sigortanızı yaptırmak olur. Çünkü sigortanızı yaptırdığınız zaman paranız cebinizde kalır. Tavsiyem bu arkadaşlar. O yüzden bunu aklınızda tutun. Şimdi ikinci konumuz, biraz da iş konusundan bahsetmek istiyorum. Güney Kore'deki iş konusu. Özellikle öğrenci olanlar için. Öğrenciler part-time nasıl çalışır? Onlardan bahsedeceğim. Daha sonrasında buraya mülteci vizesi olarak gelip de mülteci vizesini aldıktan sonra hangi işler yapılabilir vesaire, onlardan az buçuk bildiğim kadarıyla bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle öğrenci olarak geldiğiniz zaman zaten altı aylık geliyorsunuz. Eskiden bundan dört, dört sene öncesine kadar altı aylık geldiğinizde e, part-time çalışma izniniz oluyordu. Çalışabiliyordunuz.
Ama daha sonradan bunu değiştirdiler. altı ay geliyorsunuz ve hiç ara vermeden ikinci altı ay öğrenciliğe uzattığınız zaman o ikinci altı aylıkta e, part-time çalışma izniniz geliyor. Yani onu başvurma hakkınız oluyor. Yani haftalık yirmi saate kadar çalışma imkanınız olabiliyor. Peki part-time nasıl iş bulabilirsiniz veya hangi işlerde çalışabilirsiniz? Part-time'lar genelde İngilizceniz varsa barlarda çalışabilirsiniz. Garson olarak Kore restoranlarında çalışabilirsiniz. Ee, bu C U Convenience Store yani market tarzı iş yerlerinde part-time olarak çalışabilirsiniz. Tabii Koreceniz varsa. Koreceniz en az bir üçüncü seviye olursa daha iyi olur. Yani konuşma açısından. Onun dışında şey yapılabiliyor. Nedir onun adı? Benim bildiğim, yanlış bilmiyorsam öğrenciler e, paket işleriyle de ilgilenebiliyor. Yani en son Özbeklere bu işi e, şeyini kaldırmışlardı diye hatırlıyorum. Ama bütün öğrencilere mi kaldırdılar yoksa D dörtlere yani şey öğrenci, dil öğrencilerine mi yaptılar bilmiyorum. D iki vizesi normal üniversite okuyanların vizesi. D dörtte dil okulu öğrencileri. Ben dil okulundan bahsediyorum. D ikinin durumu nasıldır bir bilgim yok. Bu şekilde işlerde yapıp günlük, günlük değil saatlik dokuz nokta yüz altmış, yüz otuz won'a çalışabiliyor. Yani dokuz bin beş yüz won'a çalışılabilir. Haftada yirmi saat, ayda yirmi, kırk, altmış, seksen saat falan. Fena değil yani. Hani seksen saat çalış, dokuz bin won alsan, dokuz buçuk alsan neredeyse yedi yüz elli dolar, yani yedi yüz elli bin won'a denk geliyor. O şekilde güzel bir para kazanılabilir. En azından harçlığınızı çıkarabilirsiniz. Bir sonraki okul dönemi için e, bu dönemin parası da çıkarılabilir. Çıkarabilirsiniz. O şekilde kazancınızı sağlarsınız. Öğrenciler hakkında diyeceğim bu. Gelelim buraya turist olarak gelip burada mülteciye başvuran arkadaşlar. E, bu arada e, Instagram'dan bazı mesajlar geliyor. Başka arkadaşlara da geliyor. Ben turist olarak oraya gelip çalışmak istesem olur mu vesaire diye. Birincisi, turist olarak gelmeniz için, pardon gelmeniz için değil, turist olarak geldiğiniz zaman burada çalışamazsınız. Yani bütün ülkelerde olduğu gibi çalışma izniniz, hakkınız yok. İkincisi, kimse bu riski almaz. Çünkü Güney Kore bu konuda e, kuralları ağırlaştırdı. İşverene de, o işi yapana da. O yüzden illegal çalışmayı, kaçak çalışmayı aklınızdan çıkarın. Velev ki çalışmak istediniz ve yaptınız, buldunuz, bir şekilde çalışıyorsunuz. Bunun riskleri çok fazla. Ama bunu da anlayabiliyorum. Türkiye'deki hayat şartları Kötüleşiyor. Daha da kötü olacak. Herkes bir çıkış yolu. İşte ailesine bakmak isteyen, borçlarını kapatmak isteyen, iş kurmak isteyen, ne bileyim vesaire. İki yıl çalışayım, dayanayım, paramı biriktireyim, geri döneyim hayaliyle gelenler var. Gelmek isteyenler de var. Anlayabiliyorum. Onun için bir şey diyemeyeceğim yani. Ama şunu söyleyebilirim. Ya bunu ne, ne kadar söylesem de e, cevabınız belli olacak ama hayat kaliteniz çok kötü olacak burada. Tabii bunu böyle düşünenler hayat kalitesini umursamayıp sadece para biriktirme derdinde olacak ama işte dediğim gibi yakalanırsanız deport olursunuz. Bir daha giriş yapamazsınız. Paranıza el konur. En son o şekildeydi. Şimdi parayı el mi koyuyorlar, parayı alıyorlar mı bilmiyorum ama ceza ödüyorsunuz vesaire. iki bin dolar, üç bin dolar. Tam net şeyleri değil çünkü ben araştırıp bakmadım ama e, iki sene pardon koronadan önce yakalanan arkadaşlar üç bin dolar para ödüyordu. Ve parasına el konuyordu. Kaçak yakalananlar yani. Ee, onun dışında kaçak olduğunuz için, vizeniz olmadığı için sigorta yaptıramazsınız. Sigorta yaptıramadığınız zaman da bir sakatlık durumunda, bir kaza durumunda e, hastanede bütün birikmişinizi bırakabilirsiniz. Velev ki vizeniz var. Mülteci vizesi, iltica vizesi G bir diye geçiyor. E, diyelim ki ona başvurdunuz ve aldınız. Onda e, ilk altı ay böyle. Her altı ayda yenileniyor. iki sene sonra işte tekrar sorguya giriyorsun vesaire. Öyle bir karışık bir durum var ama altı ayda yenilenen bir iltica vizesi. Tabii bu vizeyi alabilmek için de Türkiye'deki hayat şartlarının iyi olmadığı, hayati tehliken olduğunu kanıtlaman gerekiyor. İşte onları belirten hikaye falan o şekilde. Tabii millet yalan dolan hikayeler yazıp e, bir şekilde başvuruyor, alıyor vesaire. Ama iki yıl sonrasında bunu araştırıyor o iki yıl içerisinde. Seni sorguya çekiyorlar falan. E, en son bir arkadaş, ben e, Hristiyanım, ülkemde dinimi yaşayamıyorum, hayati tehlikem vesaire deyip, hani Türkiye'den bahsediyor, deyip buraya da başvurmuş. İki sene sonrasında sorguya gittiği zaman demiş ki Hristiyanların peygamberi kimdir? O da Hazreti Muhammed demiş. Adam demiş tamam eyvallah hadi görüşürüz. Ertesi gün Türkiye'ye yollamışlar. Yani yalan, saçma sapan, sahte bilgilerle vizeyi alırsanız daha sonrasında böyle sıkıntılar olabilir. O yüzden yapmamanızı öneriyorum. Yapanlara da diyecek bir şeyim yok. Diyelim ki bu G bir vizesini aldınız. Bu G bir vizesini alanlar genelde İngilizce de bilmiyor, Korece de bilmiyor. Öğrenmek için bir şeyleri de yok. Sadece amaçları para kazanıp, para biriktirip üç beş sene sonra Türkiye'ye dönmek oluyor. Siz de onlardan biriyseniz veya gençseniz, İngilizceniz yoksa, Koreceniz yoksa hangi işlerde çalışabilirsiniz? Dediğim gibi G bir vizesini alıp e, oturma izniniz, çalışma izniniz olabiliyor. Genelde inşaatlarda çalışabiliyorsunuz.
Ee, tabii o inşaat işlerini falan bulmak için de bayağı bir uğraşmak gerekiyor. Orada çalışan Türkler var. Gerekirse onları bulmak gerekiyor. İngilizceniz, diliniz olmadığı için mecburen o işlerle ilgilenen Türkleri bulmanız gerekiyor. Tabii onları bulurken de doğru insanla karşılıp karşılaşmama oranınız yüzde beş. Sahtekar insan çok, paranızı alıp kandırmaya çalışan insan çok. Dikkat etmenizi öneriyorum. Özellikle genç arkadaşlar. Dediğim gibi inşaatta iş bulabilirsiniz. Ee, Jeju'da, Busan tarafında ve veya bu kıyı köşelerde, kıyı illerinde e, tarla işlerinde soğan olur, sarımsak olur. E, bu tarz tarla işlerinde iş bulunabilir. Fabrikalarda iş bulunabilir. Tabi bunlar dediğim gibi diliniz vesaire hiçbir şeyiniz olmadığı için bu insanları artık bir şekilde siz bulacaksınız. Ama bu yerlerde günlük ortalama minimum yüz bin won'dan iş bulabilirsiniz. Başlangıç olduğu için belki doksan falandır ama iki bin yirmi iki ile asgari ücret biraz arttığı için günlük yövmiyeler de arttı. Yani en kötü yüz bin won. Yani o da doksan dolara falan denk geliyor. Ben doksan dolar diyeyim, siz öyle anlayın. Günlük yüz doksan dolara bu yerlerde iş bulabilirsiniz. Kebapçılarda da yine aynı şekilde bir yeteneğiniz varsa, kebapçıysanız, ne bileyim aşçıysanız iş bulabilirsiniz. Kore'deki kebapçılara falan başvurup onlardan da yardım isteyebilirsiniz. Onun dışında ne iş yapabilirsiniz? Onun dışında çok da fazla bir iş yapamazsınız. Çünkü diliniz yok. Diliniz olmadığı için, İngilizce veya Korece olmadığı için hep e, ağır işler, beden işi gerektiren, e, hayat standartlarının düşük olduğu, kalitesiz yaşantının olduğu işlerde çalışmak zorundasınız. Yapabileceğiniz en şey bu. E, onun dışında dediğim gibi Güney Kore öyle Amerika gibi şey gibi çok fazla fırsat sunan bir ülke değil. Yani Güney Kore'ye sadece para amaçlı gelebiliyorsanız, yani gelmek istiyorsanız, sadece ben para biriktireyim, geri döneyim diyorsanız bu işlerde çalışacaksınız. Bu işlerde çalışmak için de adamını bulmanız gerekiyor. Artık onu da siz bulacaksınız. Ben iş veren olmadığım için lütfen bu konuda e, mesaj atmayın. Atan arkadaşlar, izleyen arkadaşlar varsa. Çünkü bilmiyorum, ben uzak duruyorum. Sadece birkaç tane arkadaşımın, tanıdığımın vesilesiyle duyuyorum bu konuları. Öğrenciyseniz de dediğim gibi e, öğrenci harçlığınızı part-time olarak barlarda, restoranlarda, ondan sonra marketlerde part-time çalışarak yine karşılayabilirsiniz. Onun dışında gelene hoş geldiniz. Bu arada Nisan birden sonra Güney Kore'ye turist vizesi açılıyor.
Ee, ama artık eskisi gibi uçak biletini al, pasaportunu al, havaalanına git, uçağa bin, Kore'ye gel, hoş geldin olmuyor. Önce bir e, elektronik vize mi, İ T A mı, bir şey, bir şeylerden e, onun başvurusunu yapıyorsunuz. O başvuru da onaylandıktan sonra Kore'ye uçuş yapabiliyorsunuz. Yani gelebiliyorsunuz. Yani başvuru şartları çok ağır şartlar falan değil. Ona da dediğim gibi her an değişebilir. Ee, onu da araştırabilirsiniz. Kore konsolosluğunu arayıp sorabilirsiniz. Yani yine onu, onu da bana sormanıza gerek yok. İnternette her şey var. Google'a yazın. Kore'ye nasıl gidebilirim? İşte İstanbul Kore Konsolosluğu yazın. Telefonunu çıkın, arayın, konuşun. Bu kadar basit. Çok zorlamaya gerek yok. Yani basit. Bu şekilde. Gelenlere şimdiden hoş geldiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.